Ayşegül Yıldız, İbrahim Tatlıses'le iki bin on bir yılında dünya evine girmişti. Elif Ada adını verdikleri bir kızı olan İbrahim Tatlıses ve Ayşegül Yıldız iki yıl sonra boşanmıştı. Ünlü çiftin kızları Elif Ada büyüdü, doğum gününü kutladı. Annesinin boyuna ulaşan Elif Ada'nın son halini görenler şaşırdı. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve zil butonunu etkinleştirmeyi unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim. İbrahim Tatlıses ve Ayşegül Yıldız iki bin on bir yılında evlenmişti. Elif Ada adında bir de kızı olan çift evliliklerinin ikinci yılında boşanmıştı. Ünlü çiftin minik kızları Elif Ada kocaman genç bir kız oldu. Annesi Ayşegül Yıldız kızı için özel bir doğum günü partisi düzenledi. Ayşegül Yıldız kızıyla olan pozlarını sosyal medya hesabından paylaştı. Ünlü ismin paylaşımına beğeni ve yorumlar geldi. Annesinin boyuna ulaşan Elif Ada'nın son halini görenler şaşırdı. Yıldız kızıyla yaptığı paylaşımın altına "Prensesim, senin annen olduğum için çok şanslıyım. Anneliği seninle öğrenmek ve seninle yol almak hayatım boyunca tattığım en güzel duygu ve başıma gelen en güzel şey. Hoş gelsin yeni yaşın. Sana sağlık, mutluluk, huzur ve başarı getirsin. Tüm hayallerin, tüm dileklerin ömrün boyunca gerçek olsun bebeğim. Rabbim karşına hep iyi insanları çıkarsın. İyi ki doğmuşsun, iyi ki varsın çiçeğim" notunu düştü. Peki siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.